Beni B2 bıraksana şuradan ben atlayayım. Tamam sağ ol.
Наши бойцы идут к цели Браво-1.
Контакт! Российские войска на позиции!
Niye alıyorsun ki?
Hı?
Вытесните их, бойцы!
Ne dedin?
Kanka oraya kesersin bu atacaksan.
Сектор Альфа под контролем.
Andre.
Ne anlamadım.
Oraya atacaksan diyorum kes orayı diyorum.
Мы взяли цель.
Kes ya da sustur.
Большинство секторов теперь принадлежит нам.
Sesi kes. Niye anlamıyorsun?
Anlamadım ki hala.
Bro.
Ya buraya tutayım mı yani demek istiyorsun? Salmayayım buraya. Ben tam olarak ne demeye çalıştığını anlamaya çalışıyorum da anlamıyorum. <laughs>
Мы только что потеряли контроль над целью.
Oo, bunlar arkadan geliyorlarmış. Ben 2 saattir öne bakıyorum. Neyse bir spawn alıp tekrar çıkarım oraya. Bunlar bir B1'i kapmışlar o yüzden. Anladım.
Нашим бойцам удалось захватить сектор Чарли.
Nereye sıkıyorsun sen roketle? Evet B2 kapmışlar.
Be hepsi en arkada ya.
Наши войска контролируют большинство секторов.
Aman.
Противники взяли цель Браво-2.
Oha ben buraya tek saldıramam. Neyse saldırayım ben malım. Yok saldıramam. Çok kişi var. Çok fazla var. 3 kişi öldürdüm. Diğerleri PK geldiler. Oh, ben camdan girmem lazım oraya.
C1 gidiyor.
İndim.
Aldım C1'i.
Aldım. Beni alabilir misin geriye?
Bir öpücük ver geleyim. Gel. Öpücüğüm nerede?
Bineyim de. Yukarı kalkmasan.
Hadi.
Lan dur bir. Yetişemiyor mu?
Hadi lan. Amına kodum.
<laughs> Binemiyorum. Aha bindim. <laughs>
Annesinin amına koyayım.
Ne oldu?
Battık.
Kalktın.
Eğer düşseydim seni var ya öperdim burada.
<laughs> Öperdin. <laughs> G1 mi insek?
Seni burada böyle Fransız öpücük yapıştırırdım falan orada.
İndim. Bana yardımcı olabilir misin burada? Aa, öldüm. Ah, fuck.
Ben buraya yargı dağıttım, buraya boşalttım bayağı. Burası benim.
Ya şu kitlenen amına koyayım senin anneni. Anneni buradan sikiyorum senin. Orospu evladı. Sikeyim ya. Oğlum herkes kitlenen bomba atıyor bana ya burada. Tamam lan sert oynayacağım. Kanka ölürsen dörte seni.
Öldüm bile.
Dörte atıyorum.
Çok adam var ya.
Abi niye bu kadar güçlü adamlar geliyor karşımıza?
Союзники вступают в бой за цель Дельта-1.
Kaç saniye var senin?
Bir dakika.
Oha çok varmış lan. 30 saniye kala bana söyle ya. Ben bir oynayayım.
Okey. Bir de kanka hızlı yani ona göre yap. Çünkü en son aynısını yaptık. Adam aldı ama.
Какие новости?
C1'i kapatayım bari.
Еще рано говорить, но захват территории идет по расписанию.
Ananı sikeyim. Shotgun one shot.
Gördüm. 30 saniye.
Shotgun one shot. Tamam.
Мы утратили контроль над целью.
Sen al biz orayı kapatırız kardeşim. Sen rahat ol.
У врага контроль над большей частью секторов. Пора отбить их.
Ben
Русские отняли сектор Чарли.
yaparım. Şu 10 saniye.
O ben burada inerim.
Ay ananı.
B2'ye gideceğim.
Tamam. Nerede abi Nightbird? Kankam nerede benim?
Ya buraya ben hop siktim. Reload attım. Nice. Evet. Güzel, ben buraya güzel kaptırdım. B2 fullledim ben.
Войска союзников захватили сектор Браво.
Bak bak bana kilitleniyor hala. Anasını
Hop, benim spray so good.
Цель атакована.
salıyorum ya.
Woo.
Öf.
Buraya vermem. D1'e mi gitsem?
Takım bayağı trash kanka bizim.
Koşan görüyorum ben onu, oradan sokamam ki.
Наши бойцы потеряли цель.
Ne yapıyorsun sen? Oha öldürüyordu az kaldıysa.
Они получили урон, но сдаваться пока не думают.
Az kaldıysa öldürüyordu.
Российские войска захватили цель Браво.
Çok kötüye sikiyorlar bize.
Bizim B1. Ne oluyor burada? Evet, bombalar patlatıyoruz.
No, no.
Uhuhuhu. Double spray. My best spray is a gold. Sik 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 sik.
Они захватили сектор Альфа.
Evet, burası benim.
Бой в самом разгаре.
Hayır, öldüremedim. Ah, my bad.
Приступаем к захвату цели Браво-1.
Hadi beni kaldırırsınız, ben oynarım buraya. Nice. Thanks. Burayı kapatıyoruz. Şöyle yapayım da uzaklaştırayım bunları. Tamam, burası kaptırdık. Ben var ya B1 B2 <laughs> sola girdim aldım.
Мы захватили контроль
Nice.
Solo gibi değil de bayağı adam vurdum.
над сектором Браво.
Ben oynayacağım yerleri buldum kendime ya. Ben burada gayet de güzel yer duruyorum. Neredesin?
Ya sabır ya. Nerede o?
Aha. Üstümde galiba var biri. Hı, üstümde duruyor. Şöyle granate fırlatayım. Öldürdüm. Güzel. D1. D1'e gidiyorum. Evet, bazen sıkamıyorum çok. Fuck this. <clears throat> Sen ne yapıyorsun Can? Nasıl gidiyor durumlar?
Herkes kilitleniyor. Bombadan kaçmaya çalışacağım <laughs> sadece şu an. Ama hayat güzel.
Hayat güzel. Alabilir misin beni?
Hayır. Müsait değilim şu an.
Benim o B1'e gitmem lazım.
Üstteki bomba atanları vurmaya çalışıyorum.
Теперь принадлежит нам.
Dun dun araç sürmek dağların tepelerinde. Nereden zipline vardı burada? Buldum.
Oo, senin geçti gördüm.
Наши войска утратили контроль над целью Браво-2.
Şöyle atıyoruz. Dikkatli olmam lazım. Önümde adam var. Dodge. Oo, çok adam spawnlamış.
Их стало в два раза меньше, но они все еще опасны.
Adamı kaldırıyorlar orada. İyi, şuradan bir <sighs> tekrardan spawn olursak ve birden. Ya da dur senden spawn olayım, girerim oraya camdan. Atmosfer güzel. Grafiksiz olan yere mi götüreyim bizi?
Biraz doğa basıyor.
Baksana <laughs> grafiksiz olan yere götürdün bizi.
200 FPS alıyor orada.
<laughs> Orada mı oynayalım?
<laughs> Orası güzel abi.
<laughs> Orası güzel. <laughs> Hayat güzel.
Adamları arkalamaktan başka çarem yok kanka. Şu yerde 5, 6, 7, 8 tane lane'de roket olan adamlar var.
Hı-hı.
Ve biraz anlayacaksın girdiğim zaman.
Ты за пределами поля боя.
Ben gittim.
Без тебя мы не справимся.
Fuck. Neyse C1'i tutayım. Bir can. No way. 31 kilim var.
Противники атакуют цель Браво-1.
Sen masayı kırdın lan burada içeride. Kardeşim az sakin olur musunuz? İçerideki masaları kırmasınız.
Alamam.
Fuck mermi.
Ha bak ya.
Hadi.
Одна из наших целей потеряна.
Adam geliyormuş.
Противники взяли цель. Им удалось захватить сектор Браво.
Hop. Dodge. Şuraya aldık. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Kötü sıktın bana. Kafaya vurdun.
Yardımcı olabilecek adam var mı? Medikler güzel.
Sen bana infolarsan ben sana yardım ederim. Açık yerse.
Evin şey içerideler. Sen de değil ya. Sen içeri giremezsin oradan. Ben içerideki adamlarla savaşıyorum o yüzden. Kaç kilo aldın orada?
Ki. Adamlar roket sıktığı için alamadım fazla.
Çünkü çok adam var şurada. Şurada.
Tamam, geliyorum oraya. Roket 7 var, 8 var. Vurabildiğimi vuracağım.
Evet, benim B2'ye gidebilirsin. Bak B2'de bayağı adam gelmiş.
Нашим бойцам удалось захватить сектор Чарли.
Abi ipe bastı.
Görmedim ya, görmedim. Fuck. Adam kaldırabilir misin beni? Gel kaldır. Bizim bir tane medik, çalışan medik var sadece.
Мы еще держимся, хоть нас и в два раза меньше.
Bak kilimi çalıyor bak. Annesini değil mi?
Oha çok var burada. Bak bu tarafta da gez.
Сектор Дельта перешел к русским.
Can burada çok adam var. Ben anladım hepsinin nerede olduğunu. Hepsi burada.
Kanka Night Court buldum daha demin. Hı. Geliyorum. Geldi mi hepsi?
İçeride değil, burada arada. Hepsi arada. İçeride de var. Tünelin içinde de var. Burada da var. Sağ tarafta, tünelin sağ tarafı.
Союзники атакуют цель Браво-1.
Bir de bir tane burada var.
Çekildim, çekildim. Oğlum arkadaki herifi kimse vurmuyor.
Fuck.
Beyinsiz misiniz amına koyayım siz ya?
Oy.
Цель захвачена и принадлежит нам. Сектор Браво теперь принадлежит нам.
Ya beyinsiz olmalılar abi.
İyi. Bunlar B2 kaptırdılar direkt. Wow.
Benim gelen füze çok tilt etti beni. Bok gibi oyun ya.
Мы лишились контроля над целью Браво-2.
Hayır. Keşke gitmesin. Hata yaptım. Aralardan kaldım.
Противники взяли цель Браво-2.
Sakin sakin buradan oynayabilirdim. Bayağı bence kazandık yani. Ki bayağı pozisyon tuttuk.
Hızlı bitti abi.
Hı.
Da yok. Yani.
Bir saniye reload açacağım.
Их потери растут. Скоро все будет кончено.
Hayır. Timing, timing, fuck, timing. Bekledim bilerek böyle 2 saniye. Gelmiyorlar. Why you don't deploy that?
Ударили по цели Браво-1.
Gelecek misin?
B1'e de kapatıyorlar.
Войска союзников удерживают сектор Дельта.
Buna bir B1'i kapattılar.
Наши бойцы не удержали цель Браво-1.
Bizim arkadaşlar hiç girmiyor. Tamam, kazanmışız.
Русские уходят.
Güzel.
Просто потрясающе.
Güzel bir maçtı. Ben bayağı iyi içeride savaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atma, abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.